Cihan sen ne yaptın?
Sen neleri göze aldığının farkında mısın?
Duydun anne. Ben Alya'yı seviyorum.
Peki Alya? Alya da seviyor mu kocasının kardeşini? Çok açık ve net söylüyorum. Eğer Alya gitmezse ben Ecmel'e gideceğim.
Bütün kalbimle seviyorum.
Alya ile Cihan artık aşklarını itiraf ettiler. Fakat Mine onları rahat bırakmayacak. Sık sık Cihan'ı Ecmel ile tehdit etse de, bu aşkın karşısında duramayacak. Ecmel bile artık Cihan ve Alya'nın umrunda değil artık, fakat Sadakat Hanım, Mine'nin bu tehditinden çok rahatsız olacak. Sadakat Hanım'ın Mine'yi kısa bir sürede öldürüp ortadan kaldıracağını düşünüyorum. Siz de, Mine'nin diziden ayrılması bizi sevindirecek diyorsanız bir beğeni yapabilir, düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Alya ile Cihan o kadar birbirlerine aşık ki bu saatten sonra değil Mine, Boran dahi gelse ikisini ayıramaz. Ecmel Nare Şahin'in birlikteliğine rıza gösteriyor gibi görünse de, bir oyun peşindedir. Cihan'ı Şahin'le köşeye sıkıştırmak isteyecek. Dizi analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.